Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul Midas'ta. Midas sunar.
Fed'in 50 baz puandan daha sonra 25 veya pas geçemeyeceğine ilişkin önemli raporlar geldi önemli kurumlardan ve bu beklenti doları 21 günlük ortalaması aşağısına, yani 104,5 seviyesi aşağısında baskılamasını sürdürdü. Ama tabii güvenli limanda her ne kadar yön ons altın olsa bile de dolar da rezerv para olduğundan dolayı nakit tarafındaki risk algısına ihtiyaç da dolar endeksindeki aşağı yönlü hareket ediyor. Yani 103'ün altındaki seviyeyi de sınırlıyor. Kuvvetle muhtemel FED'den 25 baz puan veya pas geçme sürprizi geldiği zaman da 21 günlük yukarıda bir stop seviyesi olarak aşağı tarafta 377 günlük ortalama 102.4 seviyesine doğru artık yeni normalimizi oluşturuyor olabiliriz. Tabii bankacılık kriziyle beraber Amerikan tahvil getirilerinde oldukça ilginç hareketler oldu. Fed'in politikalarına ilişkin veya piyasanın kısa dönemli risk algısını en iyi yansıtan Amerika'nın 2 yıllık tahvil getirisi ki bu daha önce Fed 50 baz puan faiz artışı, daha uzun daha fazla faiz artışı dediğinden dolayı psikolojik %5 seviyesi üzerine çıkmıştı. Fakat bankacılık kriziyle beraber %5'li seviyelerden çok sert aşağıya 3.70 seviyelerine kadar geriledi. Sarı çizgide 233 günlük ortalama 3.72-48. Şu anda hala bankacılık sistemine ilişkin risk devam ettiğinden dolayı şimdi artık burada Amerikan 2 yıllık tahvil getirisi 233 günlük ortalamasını kıracak mı, kırmayacak mı? Hani kuvvetle muhtemel anlık bir kırma olduktan sonra Fed'in 25 baz puan faiz artışı veya pas geçme veya Powell'ın biraz daha güvercin konuşmasıyla bu ortalama artık bizim referansımız olmuş olacak. Euro dolar tarafına bakıyoruz. Geride bıraktığımız hafta Avrupa Merkez Bankası'ndan beklendiği şekilde 50 baz puanlık bir faiz artışı geldi. Açıklama Lagarde'ın konuşmalarından sonra basına yansıyan kaynak haberlerde aslında üyelerin 50 baz puan faiz artışı yapma konusunda pek gönüllü olmadıklarına ilişkin bir haber servis edildi. Aralarında 50 baz puan yapmazsak bankacılık krizine bağlı olarak risk algısının bozulacağı ve şu anda bu 50'yi yapmazsak daha sonraki toplantıda daha yüksek bir faiz artışına ihtiyaç duyabiliriz dediklerinden dolayı bir tedirginlik duymuşlar. Panik olmuşlar ve 50 baz puanlık faiz artışını yapmışlar. Zaten Euro dolar paritesi bu 50 baz puanlık faiz artışını daha öncesinde fiyatlamıştı. İşte orada da 377 günlük ortalama 1.0760. Bunun üzerinde kalacak mı, kalmayacak mı? Bunun üzerinde FED 25 baz puan faiz artışı, pas geçme kuvvetle muhtemel. Bunun üzerinde bir harekette tekrar 1.09 1.10 bandına doğru bir hareket görme potansiyelimiz bulunuyor. En önemli varlık ons altın artık o eski günlerine geri döndü diyebilir miyiz? Evet, eski günlerine Amerika ve kıta Avrupa'sındaki bankacılık kriziyle beraber güvenli liman olduğu algısında geri döndü. Şu anda piyasa tarafında psikolojik 2000 dolar seviyesi takip ediliyor. Zaten oraya da çok az bir unsur kaldı. Şimdi ana gündem bankacılık kriziydi. Bundan sonra 2070 tepesi için hani hikaye bitti. Bankacılık krizi biraz yumuşadıktan sonra ons altın aldığı bu 80 puanın hepsini geri verecek mi şeklinde. İşte orada eski düşündüğümüz gibi olmayabilir. Çünkü bu sefer de FED devreye girecek. Şimdi eğer FED 50 baz puanlık bir faiz artışı yapacak olursa onun öncesinde ons altında bir kar realizasyonları görmemiz kuvvetle muhtemel. Yani bir 50 puana yakın bir kar realizasyonu olabilir. 50 baz puan faiz artışı da yapıyorum dediği zaman da hani o ons altında 2000 hikayeleri biraz daha zaman anlamında geriye düşebilir. Ama 25 baz puanlık faiz artışı ve ons altın için 2070 seviyesini de aslında daha sert aştıracak 2110 2120 bölgesine gitmeyi sağlayabilecek hareket Fed'in pas geçme hareketi. Dolayısıyla ons altındaki yukarı yönlü hareket hala bitmedi ama şu anda 2070 seviyesi. Çünkü bir sonraki grafiğimizi de göreceğimiz üzere ons altında 2020 yılında 2070, daha sonra 2022 Mart ayında 2070, şimdi olası bu harekette de üçlü bir tepe yapmış olacak ve bu da teknik analiz formasyonunda oldukça önemli bir unsur. İşte o 2070'i diyelim ki 2070'e geldi. Herkes tekrar 2500-3000 sesleri duyulacak. Bunu sağlatacak unsur ne olacak? Fed'in pas geçmesi yeni zirveleri de yelken açtırmış olacak.
Sermaye Piyasası Kurulu lisanslı Midas yatırım hesabı ile Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borsaları ve Borsa İstanbul'daki şirketlere güvenle yatırım yapabilirsiniz. Midas yatırım hesabınızdan yapacağınız Borsa İstanbul işlemlerinde ek masrafla karşılaşmaz, tüm işlemlerinizi şeffaf ve avantajlı komisyon oranlarıyla gerçekleştirirsiniz. Amerikan borsalarına yapacağınız yatırımlarda ise piyasanın çok altında sadece 1,5 dolar gibi düşük bir işlem ücretiyle işlem yapabilir, canlı veriye ücretsiz ulaşabilirsiniz. Tüm bunların yanı sıra Midas uygulamasındaki haberler kısmında ABD ve Türk borsalarına dair güncel haberlere ulaşabilir, Midaslılara özel hazırlanan hisse listeleriyle yatırımlarınıza kolayca yön verebilirsiniz. Açıklamalardaki link üzerinden kayıt olarak Midas yatırım hesabınızı dakikalar içinde açabilirsiniz.
Yeni varlık olarak gram altın. Önce ons altındaki sert yukarı yönlü hareketle beraber gram altın 1200 seviyesinde. Şimdi özellikle 2021 Aralık ayında Türk lirasının 20 liralara seviyelere çıktığı zamandaki gördüğümüz tepeden bir trend çizdiğimiz zaman da şu anda trend 1250 seviyesine işaret ediyor. İlk etapta 1250 seviyesine doğru bir hareket.
Onstaki durumu zaten biraz önce belirttim. Şimdi Türk lirasında 18.65-70'ten başlayan hareket, hep söylediğim gibi aşağıyı unutun, yukarıda da sert hareket beklemeyin, ufak adımlarla hareketler. İşte ufak hareketlerde artık 19 ekranlarda yanmaya başladı. Şimdi yine 10'ar kuruşluk seçim dönemine kadar ufak hareketlerle Türk lirasının devreye gireceği bir unsur var. Dolayısıyla gram altın tarafında da önce ons altın tetikledi, şimdi Türk lirasındaki hareketleri beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Tabii bu işten en fazla karlı çıkan ons altın dedik ama Bitcoin'in de kulaklarını çınlatmadan olmuyor. Hep kendisine 200 haftalıkla 300 haftalık arasında o bantta sıkıştı kaldı. 200 haftalığa değdiği zaman da FOMO'ya gelmeyin, acele etmeyin, bir 300 haftalığa doğru geri çekiliyor. Aslında tam da yukarıda 200 haftalığa değdi, aşağıda 300 haftalığa değdi. Ondan sonra da 200 haftalığı yukarı yönlü kırdı. Şimdi burada 200 haftalık stoplu olarak yukarı yön pozisyonu denendiği durumda 23.6 Fibo 28.000 dolar seviyeleri. Onun üzerine çıktığı zaman da üzerine 3-4 bin puan koyarak yukarı yönlü bir hareket takip edilebilir. Amerikan endekslerine baktığımız zaman da evet, bankacılık krizi Amerikan endekslerini gerçekten hallaç pamuğu gibi attı. Ama Amerikan endeksleri şu anda ons altındaki olası hikaye gibi Fed'in 25 baz puan faiz artışı veya hiç faiz arttırmama, pas geçme hikayesini satın alıyor mu? Henüz satın alamıyor. Çünkü bankacılık krizindeki bulaşma etkisine bağlı olarak S&P tamam 4000 seviyelerine normalleşiyor ama 4000'in üzerinde de kalıcı olamıyor. Çünkü neden? Fed 25 bile olsa hala faiz artışlarına devam ediyor. Bankacılık sistemi için Fed'in bilançosunda geride bıraktığımız hafta bir büyüme oldu. Şirket karlılıkları iyi ama buna rağmen S&P bir türlü 4000 üzerinde kafayı kaldıramıyor. İşte Fed faiz kararı ile beraber 25 baz puan faiz artışı yaptı. Akabinde Başkan Powell tepe faizi bulma konusunda daha yakınız gibi bir algı oluşturduğu zaman da 4000'in üzerinde tekrar 4200 bölgesine doğru bir 200 puanlık bir hareket alanı bulunabilir ama S&P'nin şu anda dibi 3785-3800 bölgesi olarak duruyor. Türkiye tarafına baktığımızda Türkiye tarafında bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. 50 baz puan indirim. Hani indirse bir şey olmayacak. Herhangi bir aksiyon alsa bir şey olmayacak. Çünkü aktarım mekanizmasıyla faizin artık bir bağlantısı kalmadı. Borsa İstanbul, hani Borsa İstanbul'da da iyimserliğimi sürdürmeye devam ediyorum. Aşağıda 5000, özellikle kamu erkinin aldığı önlemlerle 5000 seviyesinin aşağısı kesinlikle ve kesinlikle istenmiyor. Olduğu zaman da bankacılık endeksiyle veyahut da borsa yatırım fonu aracılığıyla fon girişi sağlanıyor ve aşağı yön sınırlanmış oluyor. Yukarıda da 5500 aşılamıyor çünkü yeni yatırımcı devreye girmiyor. Halka arzlarda zaten gelen paylar çok düşük olduğundan dolayı yeni yatırımcı dahil olmayan ve getiri anlamında beklediğini bulamayan Bazı yatırımcılar da borsaya küskün durumda devam ediyor. Hani benim için de 2 haftalık bir süre kaldı. Ben yeni bir zirve yakılacağı konusunda ısrarımı devam ediyorum. 6500 seviyesine doğru. Zaten borsanın da performansına baktığımız zaman da hani grafikte yılbaşından itibaren normalize edilmiş performans var. Yine endeks 100'de, endeks 30'da, bankacılık endeksinde negatif performans var ama MSCI Gelişmekte Olan Ülkeler endeksine göre performansımız kötü. İşte bunun yine bir cazibe fırsat olarak değerlendirip kapatacağını düşünüyorum. Tabii fon tarafına baktığımız zaman da hani burada nasıl bir desteklenme oluyor? Burada yaşadığımız deprem felaketiyle beraber kamu erkinin aldığı önlemlere bağlı olarak borsa yatırım fonuyla kaynak girişi sağlaması. Yani Türkiye Varlık Fonu'nun kaynağı sağlaması, daha sonra BIST 30 borsa yatırım fonuyla beraber alımlarla desteklenmesi. Şimdi beyaz çizgi Borsa İstanbul 100 endeksini gösteriyor. Mavi barlar da bu borsa yatırım fonuna girişleri gösteriyor. İşte uzun olan bar önce deprem felaketi, daha sonra siyasi çalkantılar ve daha sonra da o 5000 seviyesine doğru gelen satışla beraber. Yani piyasanı aşırı bir risk, yurt dışı veya yurt içi kaynaklı olduğu zaman da biz bu barları seçim dönemine kadar uzun uzun görmeye devam edeceğiz. Yani 5000'in aşağısı yok. Ne zaman 5000'e yaklaşıyor? Borsa yatırım fonuna girişler devam ediyor. Ama teknik olarak baktığımız zaman da Borsa İstanbul 100 endeksine özellikle aşağı tarafta 144 günlük ortalama 4490, yani 4500 seviyesi artık majör bir destek. Ama biraz önceki gösterdiğim grafikteki fon girişi etkin olduğundan dolayı 5000 seviyesinde bu ortalamaya veyahut da bir önceki dipleri görme potansiyelimiz oldukça oldukça az. Kısa dönemli olarak 89 günlük ortalama ve 55 günlük ortalamayı takip ediyoruz. 5500 yukarıda majör bir direnç seviyesi. Belki bu hafta yurt dışında Fed'in 25 baz puan faiz artışı, Powell'ın tepe faizi bulma noktasındaki iyimser açıklaması veya en ekstrem senaryo muazzam bir rally yaratacak olan Fed'in pas geçmesiyle Borsa İstanbul'da da biz de yeni zirveler görüyor olabiliriz diye düşünüyorum. Herkese sağlıklı, iyi bir hafta dilerim.
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul Midas'ta. Midas sundu.